هل من الممكن Evet görüntülere bakıldığında otomobil sürüsüne doğru yürüyen saldırmaya kalkan benim. Saldırmaya kalkan benim. Bizim olayın olmuş olduğu bölgede benim sıkıştırmamla benim sıkıştırmamla alakalı olan bir şey değil. Olayın daha öncesi var. Ta aşağıda başlayan, bizi tahrik edici korna basmalar, önümüzde fren yapmalar gibi şeyler söz konusu olunca e, tabii ki bizde sinir taşıyoruz. Her şeyden önce e, uzun kornaya basmanın, parmak sallamanın trafikte ne anlama geldiğini beni buradan anlatmama gerek yok. E, o arkadaşı ben orada anlatıldığı gibi önünü kestiğim falan yok. Önümdeki kamyonun arkasında sıkışınca ben önüne durdum ve ben durdurdum o aracı. Aracı durdurdumamla beraber arkadaşa doğru yürürken İlk bana kullanmış olduğu kelime ben polisim. Kimliğini sorduğumda plakayı sorgulattır. Yani ben çünkü ben şimdi ufak çocuğum beni kandıracak ya. Madem polissem, madem bende suç veriyorsun çağırırdın asayiş polisini veya polis arkadaşlarını bizim hakkımızda işlem yaparlardı. Kim haklı kim haksız orada piyasaya çıkardı. Trafik polisini çağırırdım madem polis olsaydı. Şimdi biz her polis diyene boyun mu bükelim? Her polisiz diyene boyun mu bükelim? Ki emniyet teşkilatı böyle bir şey duysa zaten bu aleni nitelikli dolandırıcılığa girer. Yorumlara istinaden bunları konuşuyorum. Yorumlara bakıyorum orada yok işte arabada yolcu vardı. Hayır kardeşim arabamda yolcu olsa ben zaten durmam. Öyle bir pislik kali bile almam. Bizim öyle herkese o yorumlarda denildiği gibi ön kesmeler şöyle yapmalar böyle öyle bir lüksümüz yok bizim. Biz bu direksiyona normal bir vatandaşın aracının önünü kesip de serzenişte bulunmak, darp etmek için biz bu arabaları kullanmıyoruz. Biz küfür edilmek için bu arabayı kullanmıyoruz. Biz rahatsız yolcuyu da taşıyoruz. Kendinde olan yolcuyu da taşıyoruz. Biz insan yani insan olarak zorlukların her derecesiyle biz bu araçların içerisinde karşılaşıyoruz. Ama metanet ve sabırlı bir şekilde davranıp biz bir şekilde bu işten alnımızın akıyla çıkmaya uğraşıyoruz. O arkadaş eğer haklıysa geleydi benim yönetimime şikayette bulunaydı. Falanca plakalı otobüsünüz beni sıkıştırdınız diyeydi. Veya emniyete haber vereydi. Benim gibi olaydan sonra hemen arasaydı 112. Ben bir vatandaş olarak görevimi yere getirdim. Çünkü niye? Ettiği küfürü kaldıramadım. Kaldırmadım da kaldırmayacağım da. Bize polis olduğunu iddia eden şahıs Arkadaş, kardeş zaten polis değil. Polis olsaydı zaten daha farklı olurdu. Yani bu iş tamamıyla resmi boyuta taşınırdı. Çünkü niye? Polis kanun adamı. Kanunları çok iyi bilir. Hiç benle de tartışmazdı zaten. Hiç benle de tartışmazdı. Kimliğimi isterdi, işlem uygulardı. Biz bunları bilen adamız. Araştırdık, plakasını sorgulattık. Polis olmadığını biliyoruz. Öyle herkesin basitçe kaldırabilecek olduğu bir küfür değil. Her insanın kaldırabilecek olduğu küfürler vardır, kaldıramayacak olduğu küfürler vardır. Ben bu firmanın gravatını anama avradıma küfür yemek için taşımıyorum kardeşim. Hiçbir yolcuya saygısızlığımız yoktur. Bu küfürlere neden maruz kalındığını kanun çerçevesi içerisinde, inzam çerçevesi içerisinde hakkımızı aramaya çalışacağız. Şimdi yazılanlara göre benim o kardeşi darp ettiğim söyleniyor. Darp edilen bir insan gider hastaneden darp raporu alır. Eğer yakasında bir tane düğmesi kopik ise veya bir tane söküğü, yırtı var ise tamam ben darp ettim. Ha görüntülere baktığında benim arabanın içine girmem gözüküyor. Girdim yakasını tuttum küfür etme diye küfür etme diye yalvaran benim. Öyle kaçarken anaya avrada küfür etmek de olmuyor bu işler. Artık hukuki bir süreç başladıysa ben sonuna kadar ben sonuna kadar o küfürün arkasındayım. O küfürün hesabını soracağım.